Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, e, kafa golleri denemeye çalışıyorum. <laughs> Asım onu sen git gel. Sen git al. Ee, Asım var yanımızda. Alper var. Şöyle göstereyim sana.
İşte
Alper burada. Bellingham Alper. Ee, bu evet, o da topu almaya gidiyor. Oraya bir gösterelim. Orada. <laughs>
Asım orada arkadaşlar ya.
Hemen çık. Arkadaşlar çık. Buraya girmeyeceksin öyle. Hani buraya girmeyecektin? Hani lan? Hani lan? Girme. Ha?
Arkadaşlar şu an bekleyecek.
Burada da burada video çekiyor. Lan oradan mı?
Asım geliyor, koşuyor, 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 koşuyor.
Nerede?
Ha oraya Icardi.
Arkadaşlar dünya turu yapayım mı?
<laughs>
Yok seksen. Benim oldu.
Asım da böyle iniyor.
Siz de bugün orta açma challenge oynayacağız.
Evet, sonra ters mi challenge?
Geliyor. Vuruyor ve kötü yere gitti.
Özür. Arkadaşlar videoya çok kötü başladık, özür dilerim. Ama ikinci, ikinci vuruş çok güzel olacak. Hadi Asım.
İşte böyle.
Oy!
Böyle.
Oy! Çevir buraya. Kamerayı çevir buraya. Oy! Tam oraya git.
Lan top gidiyor.
Top gitti arkadaşlar. Turat'ın oraya gitti.
Geç içe. Çok güzel bir orta. Of Ömür. Gol. Gel. Gel. Gel gel. Açıyorum.
Aç ortayı.
Vur vur vur.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Sizin için iki ciğersiz adam burada maç yapıyor. Ah!
Gol.
Gol ama sana.
Son dakikada. Oğlum. Oğlum.
Sen niye oynamıyorsun? Neden? At. Ah. Orta geldi şuraya. Eymen oradan da olsun. Eymen git git git.
Aç.
Eee Sen buraya getir. Ah, masa giremiyor mu bir kere?
Neden? Allah açmasın olmasın. Arkadaşlar videoya
Ama
bir dakika. Lan gösterme beni.
Bu kim geldi?
Bunu da Eymen'e göster.
Şunu bir tutsana. Şunu bir tutsana.
Arkadaşlar çok güzel videolar şu ana kadar. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
üç yüz abone olalım arkadaşlar.
Yok. Arkadaşlar doksan bir abone olmuşuz. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, hedefimiz yüz abone.
İnşallah olacağız arkadaşlar.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Lan babam geldi.
Ha? Lan biz bunları yedik, çok susayacağız. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ya lan.
Daha, daha dördüncü dakikadayız ya.
Bak şimdi izle.
Heh. Arkadaşlar yine aman salak oldu.
<laughs>
Ay, şey Asım yine aman salak oldu. Aman salak o. Ya aman salak o. Yetiş salak o.
İşte.
Ay. O, oğlum yedin. O ati pufları sen bir de yedirdin. Şimdi su, suyu su geldi, bir de terledik. Ah! Ayağım gitti arkadaşlar.
Çok susadım lan. Sen susadın mı?
Neyse.
Alındın mı lan videoya?
Videonun al, alanından arkadaşlar oraya çevir.
Selam arkadaşlar, selamlar.
Birazcık geriye şöyle.
Bu yeni yeni geldi arkadaş.
Lan binaya mı yeni geldi? Allah'ım.
Ya oğlum bina değil de arkadaşlar anlatayım.
Videoya.
Evet, e,
Videoya yeni geldi.
Evet.
kameraman olmak istemedim. O yüzden biraz zorladım kendimi, sonra attı. Barıştık. Öyle oldu.
Arkadaşlar bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Asım şey iki ay e, dizinden sakatlanmıştı. Top geldi.
Evet.
İki ay dizinden sakatlanmıştı. E, o yüzden iki ay sahalardan uzak kaldı.
Arkadaşlar ben de oyun oynuyordum parmağıma.
E, sahalardan uzak.
Evet arkadaşlar, ne olur yorumlara geçmiş olsun yazın.
Burkuttuydum.
Evet, ne olur yorumlara geçmiş olsun. Geçmiş olsun Asım yazın yorumlara.
Evet arkadaşlar.
Ve videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bir de ben Keçiören Gücü'nün altyapısında oynuyorum. Hatta arkadaşıma sorabilirsiniz.
Evet. Evet.
on sekiz numara forma var.
Mustafa sen e, şöyle geç, sen pasçı ol. Evet şimdi kamerayı oraya çevirelim.
Arkadaşlar.
Kamerayı oraya.
Tamam arkadaşlar, ben paslayayım şimdi. Onlara pro, ben paslarım.
Biraz ileriye gel, tam Asım'ı görüyordum.
Evet.
Şimdi.
Oldu.
Arkadaşlar bir de şeyi çek.
Aa!
Evet arkadaşlar.
Çıkıyordu lan top.
Oğlum video sen atarım.
Kimse
Geç.
Ne?
Abi ben hemen ben alamadım, ben gidiyorum.
Ah, arkadaşlar kanal sahibi ben şey e, ben normal tanıtım yaptığım için tanıtım yaptığım için biraz şuraya gel. Mustafa'nın babası geliyor. Ee, ben e, videonun tanıtım gel a, pop ana çevirsene. Ee, şey tanıtımcı olduğum için e, videoda o yüzden Asım top alacak. Şimdi geliyorum.
Şimdi de gelecek arkadaşlar.
Geliyorum.
Asım şurada gidiyor. Buralarda yol işte.
Buraya çevir.
Güneş çıktı ya.
Evet arkadaşlar.
Cadde.
Elini yallah Arabistan yap.
Arkadaşlar sabahtan beri güneş gidip geliyor.
Yallah Arabistan.
Arkadaşlar bunlar burada kavgacı iki. İki kavgacı. Arkadaşlar dediğim gibi videoya yirmi beş, yirmi beş like gelirse Mustafa'ya kışkırtma gelecek. Pardon.
Ha.
Pardon. Pardon çok pardon.
Kerem.
Şuraya gel. Dayı geliyor.
Keko gibi niye yürüyor?
Yallah Arabistan.
<laughs>
Arkadaşlar Yallah Arabistan'a yaptım.
Tamam Eymen'i bir alalım.
Uçakla gönderdim onu.
Gel. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi Kerem Yallah Arabistan'a hemen yapacak.
Yallah.
Arabistan.
Sultana.
Hadi.
Yallah.
Dur ben de. Hadi yallah.
Burada da B V M var işte. Adam buraya ailemiş gitmiş, yönetici hem de.
Aa geldi arkadaşlar.
Allah. Allah. Ver ver. Gittim ver. Ver. Oğlum.
Top verdim ya. Yallah Arabistan'a yaptım Mustafa. Hayır.
Sana. Arkadaşlar Mustafa sen onu uzaklaştır gel.
Şunu bir tutsana, bir şunu bir tutsana.
Hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar bu da ben bunu. Evet arkadaşlar topumuz böyle. Çok minik bir top. Burada Asım var. Şimdi Asım'a gidelim.
Evet arkadaşlar, Emir'in yallah Arabistan yaptım.
Asım geldi.
Evet arkadaşlar.
Tut şu kamerayı.
Ben yersiz az.
Yersiz lan arkadaşlar. Yersiz adam.
Selamünaleyküm, ben paslıyım arkadaşlar.
Uf, çok iyi gol attı. Bakın orada. Top. Kerem vuracak. Pas verdi.
Yallah.
Asım vurdu. Kerem geri pas attı.
Oynamayacağım.
Attı ve gol olmadı.
Buraya, kamerayı buraya mı çevir?
Kale kale Kamera ismet. Kamera ismet. Burası Misket Mahallesi.
Burası Misket Mahallesi arkadaşlar.
Burası Ereğli. Yok, Ereğli Caddesi.
Ben
Arkadaşlar bura cadde üstü yani.
Evet.
Biz buralarda oynuyoruz.
Burası Misket Mahallesi. Burası da mahalle.
Tamam kardeş.
Büyüdüğümüzde or bu, e, bu yoldan maç yapabiliriz.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Asım attı ve Kerem gol attı. Ve pas attı. Arkadaşlar pardon kameraya geldi de. Kerem de gol attı orada, siz görmediniz. Muhsin nerede? İşte bu. Çok güzel bir atış. Mükemmel bir atış.
Buraya gel.
Buradan bir vuruş ve
Arkadaşlar dedi oy.
arkadaşlar bahçeye gidiyordu.
Vallahi adam dediğim böyle oldu.
Asım vurdu ve Kerem yere düştü.
Kerem sakatlandı. Solla bok gibi bir pas verdim arkadaşlar.
Sakatlanmadım Mustafa.
Arabanın altına gitti. Asım da ve Asım at.
Kaç dakika oldu Mustafa?
on dakika.
Tamam. O zaman bir bakayım.
Evet arkadaşlar güneş açtı.
Ben
Bakayım.
Evet arkadaşlar e, burada videoyu sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kapat.
Görüşürüz.
Suvi hadi görüşürüz.
Hadi.